Evet, bugün annemgille Skibidi tuvalet izleyeceğiz.
Videosu çekeceğim.
İlk defa. Bak bu Titan T V Man. Güldü. Bak. Parazitten kurtuldular. Sanki Brawl Stars gibi kavga ediyorlar.
Hı.
Mesela bu bizi vurdu, öldürdü bizi.
Ay. Hepsi klozetin üstüne oturmuş. Iy.
Bunlarda güneş gözlüğü var ama işlemiyor. Güneş gözlüğü hiç etkilemez ki onları.
Ne kadar çirkinler ama.
Çirkin mi? He?
Çok çirkinler.
Bak Titan T V Man. Bak güneş gözlüğü kırdı ve ışınla öldürdü. O dev olanlar sifonu çekemez ki. Kendileri sifonu çekemez ki. Annemle babam Skibidi tuvalet izliyorlar.
Hı.
Aa, gö- gözlükleri kırıldı. Öldüler. Bu Titan Speaker Man ele geçirilen.
Bunlar ne?
Bu Titan Speaker Man. Bu da Titan T V Man. Sinirli. Bir tane daha Skibidi tuvalet öldü. Titan Speaker Man parazitli hoparlörlü. Aha. Hoparlörü koptu adamın. Tam parazite değdirecekken hoparlörünü kopardı. Kaçtı.
Iy.
Mesela Speakerman tutuyor bak. Skibidi tuvalet öldü. Anne bak Titan Speakerman kaçıyor. Neden iyi diyorsun?
O tuvaletler kötü görünüyor.
Evet.
Sanki ağzına bana bakacak gibi ağzına açtığında.
Evet. Bak vuruyor ve öldürdü.
Çamaşır suyu dök üstüne. <laughs>
Yok, o ensesindeki bıçaklar var ya, onlar öldü.
Ee? <laughs> Ağzına.
Onlar çıkabilir. Yemedi. Sadece ağzına aldı. Bak Titan Speakerman kaçıyor. Titan T V Man geldi. Bak G-Man geldi. Lazer atıyor ama işlemiyor. Bu ekranın sadece televizyon ekranını sadece bıçak kırıyor. He. Söylemiştim. Söylemiştim bıçak kırıyor diye.
T V'leri mahvettiler.
T V Man. Ama Parazit Titan T V Man'e gel parazitleyemedi. Ele geçiremedi. Aa, bizi de öldürdü. Bize, bize de sıktı ama Dafuk geldi. Bak Skibidi tuvalet.
Bir de şey izleyelim mi Enes?
Neyi?
Ee, neydi onun adı? Rick and Morty.
Evet.
Onu açalım şimdi.
Tamam, yeter, bunu kaydet.
Tamam.
Tamam.
Tamam.